Sizlerle birlikte e-okul notlarıma bakacağız arkadaşlar. Bu e-okul notları videosunu arkadaşlar uzun zaman önce çekmek istemiştim. Ama maalesef ki notlarımızı hocalar okumuyordu, e-okula girmiyordu falan. O yüzden arkadaşlar çekemiyordum. iki üç tane bir notla çekmek de istememiştim. Şimdi bütün notlarım girildi, bir tane notum hariç. Spor not, seçmeli spor girilmedi sadece. Ondan da yüz aldım galiba işte. Hadi giriyorum ben okula. Şöyle girdim arkadaşlar. Fotoğrafım bu. Şimdi ilk önce heyecan olsun diye devamsızlıklardan gireceğim. Okul numaram yedi yüz dokuz. Devamsızlığım yedi, yedi gün. Bir günde nöbetçiyim arkadaşlar. yedi günde devamsızlık yapmıştım. Okulun bir haftası falan, bir hafta gitmedim okula. O yüzden devamsızlıklarım vardı işte. Sonra devamsızlık bitti. Ders programı yok. Sınav tarihleri. Tarihe göre geçmiş sınavlar var. Şöyle. Sonra da buradan çıkıyoruz. Yıl sonu notlarına bakalım. Heyecan olsun diye yapıyorum bu arada arkadaşlar. Yıl sonu notlarım dördüncü sınıfta iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört iki nokta seksen altı altmış yedi sekiz bin altı yüz altmış yedi, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş beşinci sınıf yetmiş altı virgül üç bin üç yüz yetmiş üç. Şimdi ders devamsızlıkları zaten yok ama sonra davranış notları yok. Nakil yok. Okuduğu kitap yok. Aldığı belge bir tane var. Teşekkür almışım. beşinci sınıfın ikinci döneminde. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Giriyorum. bir, iki, üç. Beden eğitimi ve spor. doksan. Hocalar bilerekten yaptılar bunu bu arada söyleyeyim. Normalde yüz alacaktım. Hiçbir şey olmamıştı bedende yani. Bilişim teknolojileri ve yazılım yetmiş altı. Din kültürü ve ahlak bilgisi, imanlıyız kardeşim. Yes, yes, yes. Bu arada bilişimden yetmiş sekiz bekliyordum. <laughs> İki puan nereden kırıldığını bilmiyorum. Fen bilimleri. Fen bilimlerini arkadaşlar ben yirmi bekliyordum veya on. Yemin ederim ki diyorum. Fen bilimlerinden yirmi falan bekliyordum. Ama altmış sekiz aldım. Bence çok iyi not. Yani bana göre çok iyi not. yirmi otuz bekliyordum.
Yani güzel. Görsel sanatlar doksan. Bu arada arkadaşlar o görsel sanatlar notumu hoca değiştirecek. Bunu söyleyeyim. yüz normalde. Matematik seksen beş. seksen beş matematik. Müzik yüz. Seçmeli peygamberimizin hayatı yüz. İmanlıyız. Dinden de yüz aldık, peygamberden de yüz aldık. Seçmeli şehrimiz. Şimdi zırnın zırt dediği yere geldik. Arkadaşlar ben bu seçmeli şehrimizden normalde doksan sekiz bekliyordum. <laughs> doksan sekiz bekliyordum. altmış yedi aldım. ChatGPT'ye sakın güvenmeyin bu arada söyleyeyim. ChatGPT yüzünden bu kadar düşük aldım. <sighs> Aha. Hocalar boş boş yerlerden de kırmıştı bu arada puan. Sosyal bilgiler. En kötü notum. Bu da kırk dokuz. Of of. Sosyal anlamıyorum. <laughs> Bütün sınıf bu arada düşük aldı. Türkçe. Dararın, dararın, seksen altı yirmi beş. Türkçenin arkadaşlar dinleme. Beni dinleme düşürdü bu arada. Dinlemeden yetmiş aldım. Türkçe konuşmadan doksan beş aldım. Yazılıdan doksan iki aldım. doksan bir aldım arkadaşlar. Türkçe dinleme beni çok düşürdü ya. Yabancı dil. Yabancı dil bu arada ben çok seviyorum arkadaşlar. Bunu bildireyim. Bu yüzden de notum da güzel yani. seksen buçuk. Yazılıdan arkadaşlar altmış altı aldım. Yazılıdan bütün herkes yine düşük almıştı. Yazılı altmış altı. Dinleme doksan. Şeyde yüz. Konuşmada yüz. Dönem sonu ortalamamı tahmin edin. Dararın, dararın, dararın. Ortalamam seksen bir. Daha ama arkadaşlar notlarım falan değişecek. Bir iki tane daha not, bir not daha girecek. Ona göre yani seksen üç seksen dört olur ortalamam. Sonra yazılı ortalamalar bakalım. Şöyle kapatalım. Beden eğitimi ve spor doksan sekizmiş o yazılı ortalaması. Bilişimin altmış dokuzmuş. Yabancı dilin. Yabancı dilden herkes yüz. Ay yok. Dinin herkes yüz al, e, yüksek almış. doksan beş. Fenin yetmiş yedi. Au, bu da düşük. Matematik yetmiş yedi. Müzik yüz. Herkes yüz almış. Elimle kapatmayayım ya. Seçmeli peygamber. Herkes yine yüksek almış. doksan üç. Müzik yüz. Şehrimiz yetmiş bir.
E, sosyal altmış üç virgül elli üç. Yani şundan anlayabilirsiniz arkadaşlar, altmış üç yani bütün sınıf herkes düşük aldı. Şöyle. Türkçe yetmiş dokuz. Wow, wow, wow. Yabancı dil ise yetmiş üç. Yani arkadaşlar genel değerlendirmemi yapayım ben. Benim notlarım bence şu anlık çok kötü değil. Çok da iyi değil. Açıkçası ben daha yüksekleri bekliyordum. Ama yapacak bir şey yok. Kısmet bu. Evet arkadaşlar, e-okul notlarım böyleydi. Artık ikinci yazılılarda görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Bence bu dönem takdir alacağım. İnşallah. Diyecek başka bir şeyim yok. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, herkese görüşürüz.